Sky Gamers'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru karşısındayım. Arkadaşlar ben de kanalı bırakmak istemezdim duyduğunuz gibi. Arkadaşlar kanalı bırakmak zorunda kaldım. Bir arkadaşımla iletişime geçtim, geçtim, geçtim. XDetaly Pixdly kanalına giriyorum arkadaşlar. Evet, onu da söylemiş olayım. Yani şu kanal Taha Durmuş arkadaşımızla arkadaşlar Taha Durmuş, ben de Taha'yım. O da benim sınıf arkadaşım arkadaşlar. Onunla çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Ben tabii ki de bırakmak istemezdim arkadaşlar. Dediğim gibi. Ama bırakmak zorunda kaldım. Nedenini de bilmiyorum. Ama arkadaşımla iletişime geçtim arkadaşlar. O yüzden bırakmak zorunda kaldım. Evet. Bu arkadaşlar hiçbir kanal bulunmamış. Hayatında kanal bulunmamış bir kanal arkadaşlar. Arkadaşım intromuz da var. İki tane. Bir tanesini açayım istiyorsanız. Bu.
Oriental Poison.
Evet arkadaşlar. İlk intro bu. Güzel bir intro. Evet arkadaşlar. İkinciye de geçelim. Bu. Hadi. Böyle kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi 90 görüntülenme. Çok iyi bir kanal arkadaşlar. Umarım keyif alırsınız. Evet arkadaşlar hemen bir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bu video için çok like etmeyi istiyorum ve kanalımda hoşça kalın diyorum. Kanalım için bay bay diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum.